Bir daireme 3 isterim, 5 isterim. Öbürü 2 verdi, sen 3 ver. Veya işte şöyle yap, böyle yap. Bu pazarlıkların daha öncesinde vatandaşımızın can güvenliği var. Vatandaşımız fedakarlığını ortaya koyacak. Vatandaşımız önceliğini buraya taşıyacak. İmar artışlarıyla İstanbul dönüşemez. Bakınız, imar artışlarıyla İstanbul dönüşemez. Ancak ve ancak İstanbul yaşanmaz bir bina yığınına döner. İstanbul'un dönüşümü topyekün bir arada çözüm üretmek, devletimizin kaynaklarını bu işe aktarmasını sağlamak, en minimum bana göre bir vesileyle, bir koşulla bugün ekonomik zorlukları ne yazık ki bunu sağlamakta güçleştiriyor.